558. Gece. Ancak birkaç adım atmıştık ki dört tarafı suyla çevrilmiş bir bahçeye rastladık. Burada birçok garip ağaç, hayvan ve kuş vardı. Özellikle gergedan adındaki vahşi hayvanların çokluğu dikkatimi çekmişti. Oradan ayrılıp elmas tüccarlarının şehrine girdik. Birkaç gün orada dinlendikten sonra aldığım elmas ve mücevherleri saklayarak Basra'ya hareket eden bir gemiye bindim. Oradan da Bağdat'ı kolayca buldum ve getirdiğim elmasları ve kıymetli taşları iyi bir fiyata sattım. Böylece gittikçe artan servetim sayesinde muhteşem bir hayat yaşamaya başladım. Denizci Sinbad, burada ikinci macerasını bitirdikten sonra hamalı ve diğer misafirlerini o gece konağında yine alıkoydu ve "Size üçüncü maceramı da yarın anlatacağım, şimdi biraz eğlenelim" diyerek gecenin geç vaktine kadar misafirleriyle çeşitli eğlencelerle zaman geçirdiler. Sinbad'ın üçüncü deniz macerası. Ertesi gün denizci Sinbad, misafirlerine üçüncü macerasını anlatmaya başladı. İnsan bir kere seyahate alışınca kolay kolay bırakamıyor. Çektiğim sıkıntıları ve katlandığım mihnetleri unutarak içimde tekrar sefere çıkmak arzusu uyandı. Yine her yerde satılabilecek mallardan bir iki denk yaparak Basra'ya hareket ettim. Orada kaptanı deneyimli, tayfaları namuslu ve çalışkan bir gemiye bindim. Yol arkadaşlarım da iyiydi. Onlar da tüccardı. Bir süre seyahatimiz iyi geçti. Uğradığımız yerlerde hem çok güzel eğlendik hem de çok para kazandık. Bir gün denizi aşarak seyahatimize devam ederken ufka bakan gemi kaptanının birdenbire elleriyle başına vurduğunu ve sinirli bir hareketle kaptan köprüsünde dolaşarak "Eyvahlar olsun, nedir bu başımıza gelenler?" dediğini duyunca yanına koşarak bu telaşının ve heyecanının sebebini sorduk. 559. Gece. Kaptan acı acı inledi. "Arkadaşlar," dedi, "rüzgar bizi başka sulara attı. Talihsizliğimizden olacak, şimdi önümüzde canımızı kurtaracak tek bir yer vardır. O da maymunların dağı dedikleri yerdir. Burası da oldukça tehlikelidir. Buradan canımızı kurtarmak zordur. Bununla beraber başka çaremiz olmadığı için göz göre göre denizlerin ortasında açlıktan ve susuzluktan ölmektense bu dağa sığınmak ehveni şerdir." Kaptan bu sözleri söylediği sırada gemimiz Maymunlar Dağı'na iyice yaklaşmıştı. Öyle ki çok geçmeden sürülerle iri iri maymunlar gelip gemiye tırmanmaya başladılar.
Bunlara silah çekmenin sonunun kötü olacağını düşünerek, onları iyilikle ve yumuşaklıkla karşılamaya karar verdik. Maymunlar, gemimizin iplerini çeke çeke bizi sahile yanaştırdılar. Sonra sürü halinde gemiye atlayarak gözümüzün önünde mallarımızı yağma etmeye başladılar. Kaptan ve diğer yolcularla tayfalar canımızı kurtarmak umuduyla maymunların işareti üzerine karaya indik. Adanın bol ve lezzetli meyveleriyle karnımızı doyurarak birkaç gün sahile yakın bir yerde kaldık. Sonunda bir kurtuluş çaresi aramak amacıyla adanın içerisine doğru yürüdük. Sahilden bir hayli uzaklaşmıştık. Önümüze büyük bir bina çıktı. Sevinerek o tarafa doğru koştuk. Bu muazzam sarayın açık olan kapısından içeri girdik. Geniş bir avlusu olan bu binada kimseler yoktu. Yalnız büyük kazanlar, lengerler ve oraya buraya atılmış kemikler, yemek artıkları göze çarpıyordu. Binanın odalarında serili olan hasırlara, çoktan beri hasret kaldığımız rahat uykuya kavuşmak için uzandık. Çok geçmeden derin bir uykuya dalmıştık ki, ancak güneş batmak üzereyken gök gürültüsünü andıran bir sesle uyandık. Sesin geldiği tarafa baktığımız zaman gördüğümüz manzara bizi tir tir titretmişti. Adeta damarlarımızdaki kanı dondurmuştu. Kocaman bir çınar ağacı boyunda dev gibi bir adam sarayın ortasında durmuş bize fena fena bakıyordu. Dişleri fil hortumuna benzeyen bir devin gözlerinde şimşekler çakıyor, bir kuyuyu andıran ağzı insana korku ve dehşet salıyordu. 560. Gece. Dev, avludaki şadırvanın üzerine oturup dinlendikten sonra bulunduğumuz tarafa geldi. Arkadaşlarımın arasından beni gördü. Yerden bir serçeyi kaldırır gibi beni kaldırdı. Kesilecek bir hayvanı muayene eden bir kasap gibi etime kemiğime baktı. Sıkıntıdan ve yorgunluktan çok zayıflamış olduğum için dev adam beni beğenmedi ve yere bıraktı. Arkadaşlarımızdan başka birisine el attı. Onu da zayıf buldu. Sonunda kaptana gözü ilişti. Onu kaldırdı. Beğenmiş olacak ki hemen yere yatırdı. Boğazına uzun bir şiş soktu. Sonra ateş yakarak onu kızarttı ve iyice pişince önüne koydu. Bir piliç kızartması yiyormuş gibi onu parça parça edip yemeye başladı. Karnını doyurduktan sonra kemiklerini attı ve yan gelip yattı. Çok geçmeden derin bir uykuya daldı. Sabahleyin uyandı ve bize bir şey söylemeden çıkıp gitti. Onun gittiğini görünce, böyle feci bir şekilde ölmektense, denizde boğulmaya ve maymunlara yem olmaya razı olduk. Hemen o korkunç sarayı terk ettik. Adada kendimize barınacak güvenilir bir yer aradık fakat bulamadık.
Belki de dev her zaman oraya gelmez diyerek tekrar o binaya döndük. Devin bizi göremeyeceği bir odaya girip saklandık. Fakat bu umudumuz boşa çıktı. Hava kararınca dev yine ortaya çıktı. İçimizden en semizimizi seçip gözümüzün önünde kızartıp yedi. Sonra derin bir uykuya daldı. Ertesi gün de çıkıp gitti. Artık bir daha ne olursa olsun bu uğursuz yere gelmemeye karar verdim. Bunu arkadaşlarıma söylediğim zaman onlar şu fikri ortaya attılar. Şu devi ne yapıp edip öldürmeliyiz. Ondan sonra buradaki tahtaları söküp bir kayık yaparız ve maymunların bulunmadığı bir sahile götürüp onunla denize açılırız. Ya yolda bizi bir gemi görür, kurtarır ya da daha güvenilir bir yere çıkarız. Hepimiz bu fikri beğendik. Yalnız devi öldürmeden önce kayığı hazırlamayı daha uygun gördük. Hemen harekete geçerek tahtaları söküp dışarı çıkardık. Akşama kadar durup dinlenmeden çalışarak büyük bir kayık yaptık ve içine yiyecek koyarak güvenli bir sahile indirip bağladık. Sonra hep birlikte devi öldürmek üzere saraya döndük. Ortalık kararınca sarayın en tenha odalarından birinde gizlendik. Fakat dev yerimizi yine keşfetti. 561. Gece. İçimizden birini seçti ve her zamanki gibi şişte kızartarak yedi. Sonra da yatıp uyudu. Derin bir uykuya dalıncaya kadar bekledik. Sonra yanına geldik. Adam kızartmak için kullandığı şişleri alıp kıpkırmızı oluncaya kadar ateşte tuttuk. Daha sonra o şişleri gözlerine soktuk. Dev, acının şiddetinden binayı sarsan bir feryat kopardı. Gözleri kör olmuştu. Bizi yakalamak için elleriyle duvarlara tutuna tutuna dolaşmaya başladı. Bizse onunla sanki körebe oynuyormuş gibi köşeden köşeye kaçıyorduk. Sonunda güçlükle bulduğu kapıdan çıktı. Biz de arkasından binayı terk ettik. Tam kayığımızı bağladığımız sahile giderken devin yanında dişisiyle birlikte üzerimize saldırmak için hamle yaptıklarını gördük. Onlardan daha hızlı hareket ederek kayığımıza atladık. Erkeğinden daha korkunç olan dişi de bizim kayığa binip sahile açıldığımızı görünce hırsından ne yapacağını şaşırdı. Yerden kocaman taşlar alarak üzerimize savurmaya başladı. Bu yüzden birkaç arkadaşımız öldü. Öyle ki kayıkta ancak 3 kişi kalmıştık. Ortalık kararmış olmasaydı biz de yakamızı kurtaramayacaktık. Bütün gece kürek çekerek bilinmeyen bir yere doğru yol aldık. Şafak sökünce bir adaya yaklaştığımızı gördük. Büyük bir sevinç içinde kıyıya yanaştık. Üç arkadaş kayığımızı bağlayarak hep birlikte sahile çıktık. Bu ıssız adada biraz dolaşıp meyvelerinden yedikten sonra gece uyumak üzere bir ağacın altına uzandığımız sırada korkunç bir ejderha gelerek arkadaşlarımızdan birini kaptı. Zavallı arkadaşımızın ejderhanın mengene gibi dişleri arasında kaburga kemiklerinin çatırdadığını görünce yüreğim ağzıma geldi. Artık bu sefer ölümden kurtulamayacağımı anladım.
Ejderha, arkadaşımızı yedikten sonra oradan ayrıldı. Ertesi gün adada biraz dolaştık. Güzel suyu ve lezzetli meyveleri vardı. Gece olunca her ihtimale karşı ağacın üstüne çıkıp yattık. Çok geçmeden ejderha, korkunç bir ölüm ıslığı çalarak ağacın altına geldi. Bizi eski yerimizde bulamayınca etrafına bakındı. Ağaçta olduğumuzu görünce birdenbire ağacın gövdesine sarılarak onu yere yıktı ve sağ kalan tek arkadaşımı da alıp yedi. Sabah olunca kayığımızın bulunduğu yere gittim. Kayığın sahilde kayalara çarpıp parçalandığını görünce kalan tahtalarını küçük bir sal haline getirdim. Karanlık basınca salın üzerine abanarak denize açıldım. Ejderha benim deniz olduğumu görünce bir şey yapamadı. Sabaha kadar sahilde bekledi. Güneş doğmak üzereyken çekip gitti. Ben de yavaş yavaş salla sahile kadar geldim. Gündüz tehlike olmadığı için adada serbestçe dolaştım. 1-2 saat uyudum. Böylece geceyi denizde, gündüzü adada geçirerek canımı ejderhanın elinden kurtarmayı başardım. 562. Gece. Günün birinde uzaktan bir gemi gördüm. Kocaman bir dal keserek ona sürekli işaretler vermeye ve yüksek sesle bağırıp imdat istemeye başladım. Geminin kaptanı bir kazazede olduğumu anlamış olacak ki bulunduğum adaya bir kayık indirerek beni gemisine aldı. Kim olduğumu sordu. Ona başımdan geçenleri anlatınca hayretler içinde kaldı. Üzerimdeki elbisenin paramparça olduğunu görerek bana temiz bir elbise çıkardı. Aylarca hasret kaldığım sıcak bir yemek verdi. Ben artık dünyaya yeni gelmiş gibi olmuştum. Eski zindiliğim yerine gelmiş, korku ve heyecandan bozulan sağlığım düzelmişti. Sakin bir denizde birkaç günlük bir yolculuktan sonra Salahta adında bir adaya yanaştık. Gemideki tüccarlar beraberlerinde getirdikleri malları karaya çıkartıp satmaya başladılar. Bir ara gemide düşünceli durduğumu gören kaptan beni yanına çağırarak "Sen çok felaket atlatmış, talihsiz bir adamsın," dedi. "Sana yardım etmek istiyorum. Bizim ambarlarda sahibi kazaya kurban gitmiş bir tüccarın malları vardır. Onları al, adada sat ve paralarını bana getir. Onun Bağdat'ta varisleri vardır. Kendilerine vereceğim. Bu iş için sana ayrıca para veririm." Kaptana teşekkür ettim ve onunla beraber ambara indim. Kaptan, gemi katibine o malları dışarı çıkarmasına emredince katip sordu. "Bu mallar satılınca kimin hesabına yazalım?" Kaptan, "Denizci Simbat diye yazarsın. Basra'ya döndüğümüzde onların bedellerini Bağdat'taki ailesine göndeririz."
Kaptanın verdiği bu cevabı duyunca, bahsettiğiniz denizci Simbat benim diyecek oldum. Fakat biraz daha sabretmek gerekiyordu. Biraz sonra mallar karaya çıkartılıp kaptanın yanında kimse kalmayınca, "Sayın kaptan," dedim. "Siz bu denizci Simbat'ı tanır mısınız?" Kaptan başını salladı. "Hayır, yalnız adını biliyorum. Bizim gemide yolcuydu. Bir adaya yanaştık, orada birkaç kişi battı. O da onların arasındaymış." Bunun üzerine bağırdım. "Ey kaptan, bahsettiğin adam işte benim. Adım Simbat'tır. Bu mallar da benimdir." Sonra başından geçen macerayı anlatarak ekledim. Dağdan elmas ve mücevherat alan tüccarlar bana bu konuda şahitlik ederler. Bu sözlerimi duyan yolcularla tüccarlar başıma üşüştüler. Kimi bana inandı, kimi yalan söylediğimi zannetti. Sonunda içlerinden birisi, "Ben bu adamı tanırım. Elmas toplamak için yırtıcı kuşlara bıraktığım kesilmiş hayvan cesedine tutunarak hayatını kurtarmış, bana da topladığı elmaslardan bir miktar vermişti. Sayesinde epeyce servet sahibi olmuştum. Aynı zamanda onunla Basra'ya kadar yolculuk ettim. Bütün bu mallar dediği gibi onundur." Bunun üzerine kaptan yüzüme dikkatli dikkatli baktı. Beni tanır gibi oldu. Mallarımın içinde neler bulunduğunu sordu ve onun gemisindeyken aramızda geçen bir olayı hatırlattım. Kaptan bu sefer tamamen inandı ve mallarımı teslim etti. Sonra özür dileyerek hakkımı helal etmemi istedi. 563. Gece. Geri aldığım malları indiğimiz limanda büyük bir kârla sattım. Oradan mal alarak tekrar o gemiye bindim. Çin denizindeki adaları dolaşmaya başladık. Her uğradığımız adaya ve limana inip alışverişime devam ediyor, kazancımı artırıyordum. Bu denizde çok garip yaratılışlı balıklar ve kuşlar gördüm. Bunlardan özellikle inek ve eşek biçimindeki balıklar, denizde yumurtlayan ve büyüyen kuşlar dikkatimi çekmişlerdi. Elimdeki malları satıp bitirince Basra'ya geri döndüm. Oradan Bağdat'a hareket ettim. Benden ümidini kesen ve öldüğümü zanneden akraba ve dostlarım geri döndüğümü görünce büyük bir hayret ve sevinç içinde kaldılar. Günlerce dönmemin şerefine eğlenceler, ziyafetler düzenlediler. Ben de konağıma çekilerek dinlendim. Birkaç gün içinde de her şeyi unutmuştum. Simbat, bu macerasını anlatıp bitirince misafirleriyle kurulan yemek sofrasına oturdu. Yiyip içtikten sonra hamala bir miktar altın verdi ve "Yarın gel, sana bundan sonraki yolculuklarımı anlatacağım, onlar da çok ilginçtir," diyerek onu uğurladı. Hamal ertesi gün erkenden Simbat'ın evine geldi. Simbat gene büyük bir ziyafet sofrası kurmuştu. Hamal'la diğer misafirlerin hepsinin geldiğini görünce şöyle anlatmaya başladı.
Sinbad'ın 4. Deniz Macerası. Bir süre Bağdat'ta sessiz ve sakin bir hayat yaşadıktan sonra, günün birinde ben de yine macera hevesi uyandı. Yanıma bir miktar ticaret eşyası alarak Basra'ya hareket ettim. Orada yola çıkmak üzere olan bir tüccar gemisine eşyalarımı naklettim. Ertesi gün gemi yelkenlerini açarak Basra sularından ayrıldı. Seyahatimiz önceleri güzel geçiyordu. Fakat çok geçmeden hava bozuldu. Korkunç bir fırtınaya tutulduk. Gemimiz bir ceviz kabuğu gibi göklere kadar yükselen dalgalarla boğuşmaya başladı ve sonunda birçok yerinden su alarak batma tehlikesiyle karşı karşıya kaldı. Gemidekiler denize atlamaktan başka çare bulamadılar. Gemi yavaş yavaş suların içine gömülürken ben elime geçirdiğim büyük bir tahtanın üzerinde ölümle mücadele ediyordum. Benim durumumda birkaç tüccar ve denizci arkadaş daha vardı. 3 gün 3 gece suların üzerinde kaldıktan sonra bir adanın kıyısına geldik. Çok yorgun ve bitkin olduğumuz için güçlükle karaya çıkabildik. Bir taraftan ölümden kurtulduğumuza şükrediyor, bir taraftan da bu adada karşılaşacağımız herhangi bir tehlikenin olup olmadığını düşünüyorduk. 564. Gece. Adada bol miktarda meyve, muz ve Hindistan cevizi ağaçları vardı. Bu meyvelerle karnımızı doyurduktan sonra dolaşmaya başladık. Adanın ortasına gelince büyük bir bina gördük. Sanki her şey bir tekrardan ibaretti. Yine de büyük bir merak ve heyecan içinde o tarafa doğru yürüdük. Binanın kapısının önüne vardığımız sırada çırılçıplak birkaç adamın orada durduklarını gördük. Bizi sakin karşıladılar. Sonra içlerinden birkaçı binanın içine girip bize şimdiye kadar görmediğimiz tuhaf bir yemek çıkardılar. Ben her ihtimale karşı bu yemeğe el sürmemeye karar verdim. Meğer çok doğru bir karar vermişim. Yoksa ben de onlar gibi aklımı kaybedecek ve vahşilerin elinde besili bir hayvan gibi kalacaktım. Tüccar arkadaşlarım o tuhaf yemekle karınlarını doyurdular ve arkasından kendilerine getirilen narçin dedikleri bitkisel yağdan bir miktar içtiler. Kalanını da vücutlarına sürdüler. O yemekten yiyen arkadaşlarımın hepsi çıldırmış ve içtikleri o yağın etkisiyle oburlaşmışlardı. Zavallı arkadaşlarım şimdi durmadan yemek yiyorlar, yedikçe semizleşiyorlardı. Meğer vahşiler o adaya düşen yabancıları adam akıllı semizlettikten sonra kesip sırf insan etiyle beslenen yamyam hükümdarlarına sunuyorlarmış. O da bunların etlerini çiğ çiğ yiyormuş. Kurbanlık hayvanlardan farksız olan arkadaşlarımı şimdi her gün o vahşilerden birisi kestiriyor, yediriyor, içiriyor ve akşamüstü de içlerinden birisini kesip hükümdarlarına teslim ediyordu. Onların bu halini görünce acımaktan kendimi alamıyor ve o yemeği yemediğime şükrediyordum. Onlar şişmanladıkça ben zayıflıyor, iğne ipliğe dönüyordu. Yamyamlar beni kupkuru görünce dokunmuyorlar. Bu yüzden de istediğim gibi adada dolaşıyor, oradan kurtulmak için çareler düşünüyordu.
565. Gece. Sonunda bir gün, ne olursa olsun oradan ayrılmaya ve geri dönmemeye karar verdim. Sabah erkenden yola koyuldum. Bir gün, bir gece dinlenmeksizin yürüdüm. Sonunda bir yerde mola vererek yolda topladığım meyvelerle karnımı doyurdum ve birkaç saat uykudan sonra yoluma devam ettim. 7 gün 7 gece süren zorlu bir yolculuktan sonra uzaktan bir takım gölgeler gördüm. Her ihtimale karşı onlara görünmeden o tarafa yaklaştım. Bu gölgelerin karabiber toplayan şehirli insanlara ait olduğunu fark edince sevindim ve yanlarına sokuldum. Beni iyi karşılayarak kim olduğumu ve nereden geldiğimi sordular. Başımdan geçenleri anlattım. O vahşilerin elinden nasıl kurtulduğuma hayret ettiler ve insan eti yiyen o yamyamların elinden kurtulman doğrusu bir mucizedir. Oraya giden sağa dönmez, neyse senin ömrün daha bitmemiş, diyerek bana yemek getirdiler. Kendilerine güvendiğim için yemeklerini yedim. Çok acıkmıştım. Bir saat kadar dinlendikten sonra yakın olan sahilde kendilerini bekleyen gemilerine beni de alarak adalarına götürdüler. Orada beni hükümdarlarının huzuruna çıkardılar. İyi bir adam olan hükümdarları bana izzet-i ikram gösterdi. Başımdan geçenleri sordu. Ona Bağdat'tan çıkışımdan adalarına gelişime kadar karşılaştığım olayları anlattım. Gerek hükümdar, gerek meclisinde bulunanlar anlattıklarımdan etkilendiler. Oradan kalkıp saray adamlarından bir kişiyle şehri dolaşmaya çıktım. Şehir bakımlı ve kalabalıktı. Halkı iyi insanlardı. Herkes işinde gücündeydi. Doğrusu bu şehri çok sevmiştim. Orada oturduğum kısa süre içinde başımdan geçen korkunç maceraları unutmuştum. Sağlığım düzelmiş, vücudum toparlanmıştı. Bu ada halkının çok güzel atları vardı. Hükümdarları ve devlet adamları bile bu hayvanların sırtlarına eğersiz biniyorlardı. Bu işe şaşarak hükümdara sordum. Niye atların üzerine eğer koymadan biniyorsunuz? Hükümdar eğerin ne olduğunu bilmediğini söyleyince şaşırdım.